Ya.
Gel gel ikincisinin yanına gel.
He?
İki oldu Hasan, şu Hasan'a boş boş şey.
Allah Allah Yakup
Boş harcama.
Bak hele pişirek şunları lan, hadi lan.
ne balık.
Gel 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 öbürü de. Dur oğlum dur oğlum dur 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 dur. Dur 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 dur. Şuraya götürelim. Oy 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 oy. Evet.
Lan, lan videoda da <laughs> video çektiğimi unuttum.
Şunu görüyor musun?
Tamam işte bu ya, hadi şunu pişirek lan.
Ki sen kurallara uyma, ondan sonra tut pişirekti.
He? Görüyorsun değil mi?
Ya olmaz kardeş, adam iki tane yakaladı.
Ad adamlar
Eline mi batırdın ha?
Yok, elime batırmadım.
Gerçek çok iriymiş lan. Al Aslı, yak bırakıyorum.
Lan gözlük.
Videoyu bırakıyorum artık. He?
Tamam. Ee, bırak. Allah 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 Allah. Kim bu balıkları tutan avcılar? Aha, ulan Lütfü Usta. Lan bu abi, Ağızıbüyük mü oluyor bu ya? Allah Allah.
Takılmamış yani. Takılmamış lan.
Takılır takılır takılır.
Ver lan bana. Şuna bak.
Topla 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 balıkları.
Şu balık kimin? Bu da benim.
Evet Lütfü Hoca'nın, Lütfü Hoca'nın.
Ne?
Lütfü Hoca'nın balığı. Geliyorum şöyle. Her an sizin orada iyi balık var ha.
Maşallah.
Yok mu abi şu balıkları bir görek bre.
Maşallah.
Maşallah maşallah. Bugün Allah Allah o poşet de iyi değil ya.
Bu şekilde. Şimdi bunu bunu burada yiyeceğiz.
Poşete.
Bunun zevki bu.
Evet burada yiyeceğiz arkadaşlar.
Bunun zevki bu.
Herkes ortak diyorsun he?
Tabii tabii tabii.
Herkes ortak.
Bunun zevki bu.
Doğru kardeş. Bugün balığımızı burada yiyelim.
Evet.
Arkadaşlar gelsinler.
Evet.
Aman aman şunu da kaçırmayayım.
Geri gitme, geri gitme.
Tamam geri gitmez abi.
Şimdi soğanları doğradık. Şekilde görüldüğü gibi. Evet, biberlerin biraz daha pişmesi lazım. Biberler geç atıldı. Geç attığım mıydı pişmez. Şu biberi alıyoruz, şuraya koyuyoruz. Bu balık fazla pişmiş. Evet, onları üstü alıyoruz, pişenleri. Pişenler ters çeviriyor. Evet Mustafa abi.
Evet, şu anda
Yıldız çıkıyor.
güzel bir ortam yaşıyoruz. Darısı herkese.
Evet, çok da tatlı oluyor.
Yeme de yanında yat.
<laughs> Evet, bunlar da arkadaşlar deniz balıkları.